Bu fikir farkında olsanız da olmasanız da hayattaki amacınızın doğumunuzdan önce belirlendiğini ima eder ve hayatınızı yaşarken günlük olarak verdiğiniz kararlar her ne olursa olsun nihai amacınıza katkıda bulunur. Bu binlerce yıldır son derece popüler bir inançtı ve her varlığı belirli bir planla yaratan ve her şeye gücü yeten bir tanrıya vurgu yapan dini düşünceye önemli bir ağırlık veriyordu. Bu düşünceye katılıyorsanız o zaman hayatınızın anlamını sorgulamanıza veya amacınızı aramanıza gerek yoktur. Tanrınız bunu sizin için zaten yapmıştır. Ama varoluşçu filozof Sartre bu görüşle tamamen taban tabana zıttı. Ona göre varoluş özden önce gelmekteydi. Toplum o dönem kötülük gerçeğiyle yüzleşiyordu. Mesela Holocaust'tan bir anlam çıkarmak ve bunun önceden belirlenmiş bir öze sahip olduğunu düşünmek insanlara acı veriyordu. Bu yüzden varoluşçuluk insanın boş bir levha olduğunu dile getirdi. Ya önce biz varsak diye sordu ve hayatımızın amacını veya anlamını keşfetmenin kendi elimizde olduğuna inandı. Örneğin bir ressam bir tablo çizmeye başladığında tablonun neye benzeyeceği konusunda net bir fikri yoktur. Tuvale ilk fırça darbesini vurduğunda tablo yavaş yavaş ortaya çıkar ve sanatçının yaratıcılığı sayesinde belirli bir şekil alır. Tablonun özü yani ne olduğu varoluş süreci içinde sanatçının kararları ve duygularıyla ortaya çıkar. Bir insanın kişiliği de böyledir. Birey doğuştan gelen bazı özelliklerin yanı sıra tecrübe ettiği deneyimler, karşılaştığı insanlar ve aldığı kararlar sonucunda şekillenir. İnsanlar hayatları boyunca sürekli olarak değişir ve dönüşürler. Bu nedenle bir insanın özünü doğumundan itibaren sabit bir şekilde tanımlamak varoluşçuluk felsefesine göre mümkün değildir. Varoluşçulara göre özgürlük insanın varoluşunun temel özelliklerinden biri olarak kabul edilir. Fakat bu aynı zamanda bir yük. Daha doğru bir tabirle sorumluluk anlamına gelir. Sartre insanların tamamen özgür olduğunu, yani eylemlerini ve kim olduklarını belirlemek için herhangi bir dış kaynağa veya hazır bir öze sahip olmadığını savunur. Bu özgürlük bireyin kendi seçimlerinden sorumlu olduğu anlamına gelir. Çünkü ona göre insanlar özgür olmaya mahkumdur. Çünkü dünyaya fırlatıldığı anda yaptığı her şeyden sorumludur. Bu durumda insanlar önce var olur, sonra kendi özünü tanımlar. Bu nedenle özgürlük bir yük haline gelir. Çünkü birey kendi hayatının anlamını yaratmak ve kendi seçimlerinin sorumluluğunu taşımak zorundadır.